Sadık, ilk yarıda biraz beklenilen sonuçlar gelmedi.
Hı hı.
İkinci yarı öncesi düşüncelerin, beklentiler ne olacak?
Tabii sezona başlarken ben ilk transfer olduğum süreçte takımı dışarıdan da geçen sene özellikle gözlemlediğimde hakikaten çok kaliteli, bireysel olarak çok iyi bir takıma sahipti Malatyaspor. Geçen sene de zaten bir sezon içerisinde 13-14 maçlık bir mağlup olmama serileri vardı. Benim açımdan zaten bildiğim bir yer, memleketim olarak gördüğüm bir yerdi. Malatyaspor'la beraber 5-6 tane takımın bana ilgisi vardı ama ben tabii ki Malatyaspor devreye girdikten sonra buraya gelmek istedim. Geldik. Sezona aslında kötü de başlamadık. İlk Trabzon maçını kenara koyarsak daha sonra Göztepe ve Gaziantep iki galibiyet üst üste alıp moralli bir şekilde giriş yapmıştık sezona. Daha sonra tabii ki bizim hatalarımız da oldu, şanssızlıklarımız da oldu. Bize karşı yapılan hatalar da oldu. Bir türlü böyle ikinci galibiyetten sonra üçüncü galibiyeti adım atıp bir hava yakalayamadık. Ama tabii hocamızla beraber, Şumudica hocamızla beraber hakikaten onunla beraber de yine iki galibiyet, Adana Demirspor ve Altay'a karşı iki galibiyetle başladık. Ondan sonraki süreçte çok şanslı sakatlıklar yaşadık. Kasımpaşa maçına giderken işte ben sakatlandım. Adem abi o maçta sakat sakat oynadı. Daha sonraki süreçlerde de işte sakatlıklar olsun, şanssızlıklar olsun bir türlü yakamızı bırakmadı. Neticesinde ilk yarıyı ligin en son sırasında tamamladık. Bu bizim için çok aslında bir yandan utanç verici ve çok da üzücü bir durum. Bunun da farkındayız. İkinci yarıya Trabzonspor maçıyla başladık. Aslında kötü de mücadele etmedik. 1-0 kaybettik orada ama bizim için olmazsa olmaz bir maçtı Göztepe maçı. Orada kötü bir mağlubiyet aldık. Bizden kaynaklanan hatalardan dolayı. Daha sonrasında işte Beşiktaş'ta son maçı içeride oynadık. Beşiktaş takım her zaman büyük takımdır. Bana göre Şampiyonlar Ligi'ne kurulmuş bir kadro ve bu ligin üzerinde çok üzerinde bir kadro. Bence onlar da şu an bulunduğu konumu hak etmiyor. Hakikaten o maçta da çok iyi mücadele ettik. 1-0 geriye düşmemize rağmen ilk defa bu sezon bir reaksiyon verdik ve maçı 1-1'e getirdik. Büyük takımlardan her zaman söylerim bunu. Alınan puan her zaman önemlidir. Bizim için bu aradan önce bir moral oldu. Şimdi Antalya'da kamptayız. Güzel çalışıyoruz hocamızla beraber, takım arkadaşlarımızla beraber. Hakikaten yani konumumuz çok iyi olmasa da moralimizi, motivasyonumuzu her zaman biz üst düzeyde tutmaya çalışıyoruz. Günde çift antrenman yapıyoruz. Dün bugün devam ediyor çalışmalarımız. İnşallah önümüzdeki Karagümrük maçına en iyi şekilde hazırlanıp seri galibiyetler alarak ligdeki konumumuzu en iyi yere getirmeye çalışacağız.
Bu sene ligde hakem performansları yine çok ön planda. Özellikle başkanın bile çok tepkisi olmuştu. Zaman zaman siz de çok isyanlarda bulunuyorsunuz. Hakemlerle ilgili neler söylemek istersin mesela?
Ya maçın içerisinde hani biz de maçtan sonra işte o nabız yüksekliğiyle, o adrenalinle beraber çıkıp tabii ki serzenişlerde bulunduğumuz dönemler oluyor. Sonuçta biz de sahada futbolcu olarak hata yapabiliyoruz. Hakemler de yapabiliyor. Ama üst üste gelince, bütün takımların canı yanınca artık insanlar sorgulamaya başlıyor. Ben art niyetli olduklarına inanmıyorum hiçbir hakemimizin. Hepsi bizim için çok değerli. Ümit ediyorum ki yani Kayserispor maçında yaşananlar hakikaten tüm Türkiye'nin takdiridir. Yani Ben 70 metreden mesela adamın ayağına taktığı çelmeyi görüyorum. Maçın içerisinde 10 tane 15 tane çekilen kameraya rağmen mesela orada bizim 2 puanımız gitti. Kim verecek bize bu 2 puanı? Hiçbir yerde hiçbir şekilde hakkımızı savunamıyoruz ve konuştuğumuz zaman da biz suçlu oluyoruz. Ama dediğim gibi yani hani sonuçta onlar da robot değil, insanlar. İlla ki hata olacak. Ümit ediyorum ki bundan sonraki süreçte ikinci yarı hem hakemler açısından hem bizler açısından en az şekilde hatalarla sürdürebilirsek kimsenin canı yanmamış olur. Herkes yoluna mutlu bir şekilde devam eder. Çok fazla da bir şey söylemek istemiyorum bu konuda açıkçası.
Sadık, saçın ve boyun nedeniyle stil olarak PUYOL'a benzetiliyorsun. Bu doğru bir benzetme mi sence? Örnek aldığın bir isim miydi futbola başlarken?
Yani ben futbola başlarken dediğiniz gibi ben Puyol'un videolarıyla aslında büyüdüm diyebilirim yani. Onun defansif aksiyonları, onun kaptanlık, liderlik özelliklerini her zaman kendime örnek almışımdır. Tabii ki de futbolculuk kariyeri anlamında yani onlar çok farklı boyutlar. Biz de kendimize örnek alarak onu gördük şimdiye kadar. İnsanlar da sağ olsunlar böyle takdir ediyorlar. Hani ufak da olsa benzetilmek bizim açımızdan mutluluk verici. Ama dediğim gibi onlar çok farklı boyutlar. Biz onların eğer ucundan bir şey alabildiysek ne mutlu bize. Dediğim gibi yani eğer ben de şu an Malatyaspor'da Adem abiden sonra ikinci kaptanlık rolündeyim. Dediğim gibi onlardaki liderlik vasfı, onlardaki o saha içindeki duruş, karakter bir nebze olsa bizde varsa ne mutlu bize.
Süper Lig'deki savunma sertliğini nasıl buluyorsun?
Süper Lig'de hakikaten futbol açısından çok agresif, özellikle birebir oyunlarda çok sert bir lig olduğunu söyleyebilirim. Zaten çoğu üst düzey futbolcu geldiği zaman bizim ligimizle alakalı düşünceler hep bu yönde oluyor. Genelde işte Fransa Ligi'nden gelen oyuncular bizim ligimizde tutunabiliyor, yani daha başarılı olabiliyor. Çünkü hemen hemen ekol olarak, tarz olarak yakın birbirine Fransa Ligi. Ama <clears throat> futbol kültürü olarak, futbol anlayışı olarak, oyun bilgisi olarak hepimizin kendimizi çok daha geliştirmemiz lazım. Altyapılarımıza çok önem vermemiz lazım. Yatırımlar yapmamız lazım. Yani günü kurtarmak için işler yapmamak lazım. Geleceği kurtarmak için işler yapmak lazım. Ama zamanla ligimizin ben çok daha güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Çok kaliteli genç yeteneklerimiz çıkıyor. Görüyorsunuz zaten Avrupa'ya transfer olan kardeşlerimiz var. Bunlar bize gurur veriyor. İnşallah bu sayı zamanla artar. Hepsi ülkemize hizmet eder.
Bu sezon Süper Lig'in geneline baktığımızda hem genç isimler hem de genç teknik direktörler ön plana çıkıyor. Bu yıl bazlı böyle daha farklı bir yapılanma var Süper Lig'de. İşte Volkan Demirel, Farioli, Çağdaş Atan genç isimler. Takımlara bakıyoruz. Malatyaspor'da Mustafa var, Beşiktaş'tan Ersin oynuyor, Fenerbahçe'de Berke oynuyor. Bu duruma neler söyleyeceksin?
Bence çok güzel bir şey. Yani biz de o dönemlerden geçtik. Yani ben de 21-22 yaşlarındayken işte Süper Lig'e çıktığımız dönemlerde biz de o kardeşlerimiz gibi gençtik. Şimdi onları görünce, çok daha erken şans bulduklarını görünce biz de mutlu oluyoruz. Çünkü onlar bizim geleceğimiz, futbolumuza hizmet ediyor, ülkemize hizmet ediyor. Yeri geliyor milli takımımıza hizmet ediyorlar. İnşallah bu sayılar artar. Ben bu sayıların da artacağına inanıyorum. İnşallah bütün kardeşlerimiz bulunduğu takımlarında hepsi başarılı olur. Kazasız belasız. Milli takımımıza en üst seviyede hizmet ederler. Biz de onlarla gurur duyarız.
Türkiye'de beğendiğin savunma oyuncuları kim? Yerli yabancı.
Türkiye'de beğendiğim, şimdi ben çok uzun süre yan yana oynayamasak da benim her zaman söylerim bunu her ortamda. Benim birinci sıramda yerli olarak her zaman Serdar Aziz vardır. Hakikaten hem kariyer olarak hem saha içindeki performansı, agresifliği, yani ben kendisini takdir ediyorum ve gerçekten çok iyi bir savunma oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Yabancı oyuncu olarak da beraber oynadığım dönemde aslında şu an kendisi ülkesinde oynuyor ama Martin Škrtel hakikaten çok büyük bir profesyoneldi. Onunla beraber de yan yana oynama fırsatı buldum. O da örnek alınacak bir karakter. Çok iyi bir stoper, çok iyi bir defans oyuncusu. Şu anda ligimizde onun dışında kalite anlamında defans oyuncusu olarak bence Galatasaray'dan Marcao'yu söyleyebilirim. O da çok kaliteli bir oyuncu. Hepsi çok yetenekli, çok kaliteli oyuncular ama şu an benim kendi açımdan söyleyeceklerim bunlar. Ama yerli olarak Serdar Aziz diyebilirim açıkçası.
Genel olarak baktığımızda Süper Lig'de beğendiğin yerli isimler kim?
Genel olarak Süper Lig'de beğendiğim yerli isimler, tabii İrfan Can çok kaliteli bir futbolcu. Yani hakikaten bence şu an Fenerbahçe'de belki çok beklenen performans sakatlıklardan dolayı veremedi ama bence çok üst düzey bir oyuncu. Hatta yani Avrupa'da bile çok rahatlıkla üst seviyelerde oynayabilecek bir oyuncu. Onun dışında işte genç kalecilerimiz var. Altay var, Berke var. Ersin kardeşim var. İşte Beşiktaş'ta Rıdvan çıktı sol bekte. Hakikaten çok iyi işler yapıyor 2 senedir. Aklıma gelenler bunlar. Tabii Trabzonspor'da da keza çok yetenekli genç kardeşlerimiz var. İnşallah dediğim gibi, yani az önce bahsettiğim gibi hepsi başarılı olsun. Hepsi ülkemizi hem kendi takımlarında temsil etsin hem milli takımda temsil etsinler. Biz de onlarla gurur duyalım.
Yabancı isimlere baktığımızda hoşuna giden performans olarak
Yabancı isimlere gelirsek çok kaliteli oyuncular var. İşte örnek veriyorum Trabzonspor'da Marek Hamšík hakikaten çok iyi oyuncu. Yani bu sene kendisine karşı 2 hafta önce oynadığımda hakikaten sahada karşılıklı oynadığınız zaman çok daha iyi anlıyorsunuz. Çok iyi oyuncu. Beşiktaş'ta işte Raşit Ghezzal var. Çok iyi bir oyuncu. Onun dışında Fenerbahçe'de ne kadar çok şans bulamasa da bence geçen sene bize çok büyük katkıları olmuştu o dönemde. İşte Pelkas bence çok iyi oyuncu. Onun dışında aklıma gelenler şimdilik bu kadar yabancı olarak.
Sadık, Fenerbahçe camiasında görev aldığın süre zarfında taraftarların sana karşı inanılmaz bir sempatisi ve desteği oldu. En son o Kadıköy'e çıktığında bile seni çağırdılar tribünler.
Nasıl bir imaj bıraktın? Taraftarlarla o enerjiyi nasıl sağladın? Neler söyleyeceksin mesela bu konuda?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, ben hani kulübe ilk adım attığımda tabii ki taraftarın beni hani küçüklükten beri Fenerbahçeli olarak bilmesi tabii ki onlar açısından ayrı bir, bana karşı ayrı bir bakış açısı oluşturdu. Sahada bulunduğumuz sürece de ben çok fazla şans bulamadım Fenerbahçe'de. Özellikle yani tam formayı aldığım dönemlerde şanssız iki kez sakatlık yaşadım. 27-28 tane maç oynadım Fenerbahçe'de ama sahada bulunduğum sürece her zaman elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. İnsanlar da, maça gelen taraftarlar da artık biliyorlar, sahada mücadele eden, emek veren herkesin nasıl mücadele ettiğini görüyorlar. Bunun yanında tabii ki yaptığımız fedakarlıklar da oldu. Hani bunu zaten herkes biliyor, söylememe gerek yok. Hani Ali Başkan benim için yeri çok farklıdır. Onun bir ricasıyla, onun bir sözüyle biz her zaman gerekeni yaptık. Ona da çok büyük saygı ve sevgi duyuyorum. Bu fedakarlıkları yaptığın zaman insanlar da görüyor zaten. Hani onlara da sizin nezdinizde çok teşekkür ederim. Ben en son Kadıköy'e gittiğimizde hakikaten çok hani duygusal anlar yaşadım. Orada beni sanki evimdeymişim gibi ağırladılar. İnşallah onlar da en yakın zamanda gönüllerindeki hedeflere ulaşırlar, mutlu olurlar. Hakikaten mutlu olmayı çok hak ediyorlar. Dediğim gibi yani her zaman Fenerbahçe'ye başarılar dilerim ben.
Bir yerli oyuncu olarak yabancı kuralı zaman zaman tartışılıyor bizim ülkemizde. Neler söyleyeceksin bu durum için?
Yani şimdi biz futbolcu olarak buna bir yorum yaptığımız zaman çok farklı yerlere çekiliyor. Yani çok fazla da yorum yapmak istemiyorum açıkçası ama ben yerli bir oyuncu olarak isterim tabii ki de yerli yabancı sınırı olsun. Çünkü daha çok işte genç kardeşlerimiz fırsat buluyor veya yerli oyuncular çok daha fırsat buluyor. Çok daha değerli oluyor yerli oyuncular. Bunu isterim ama olmasa da benim için bir sıkıntı yok. Ben yabancı kuralı yokken Süper Lig'de oynamaya başladım. Kendimi Sadık Çiftpınar olarak ispatladım. Hani benim açımdan çok bir fark yok açıkçası ama şöyle söylemek istiyorum. Yani 14 tane yabancı kural hakkım var diye sen 14 tane yabancı getirmek zorunda değilsin kulüpler olarak. Yani kaliteli oyuncular gelsin. Örnek veriyorum. İşte Alex de Souza gelsin, Hacı gelsin, işte Schneider gelsin veya örnek veriyorum işte Enner Valencia gelsin, Rachid Ghezzal gelsin, işte Batshuayi gelsin. Bu tarz oyuncular gelsin ki bize de örnek olsunlar veya genç kardeşlerimize örnek olsunlar. Ama sen 14 yabancı hakkın var diye 100 bin euroya, 50 bin euroya 14 tane yabancıyı buraya doldurup yarın bir gün ekonomik sıkıntı yaşadığın dönemde ya gidip de işte atıyorum devlet büyüklerimize ya işte bize yardım edin, bankalara bize yardım edin. İşte bu kulüpler bu sebepten dolayı bu hallere düşüyor. Benim anlatmak istediğim kaliteli oyuncu gelsin, yerli oyuncuya örnek olsun, rekabet versin, yerli oyuncu kendini geliştirsin, sınır olmasın. Benim için sorun yok. Ama mevcut yabancı sınırından ben memnun muyum? Memnunum kardeşim. Daha çok yerli oyuncu fırsat buluyor. Yerli oyuncu daha çok değerli oluyor. Bir yerli oyuncu olarak bunu söyleyebilirim açıkçası.